Herkese merhabalar. Bugün alnımız ve üst göz kapağımızla çalışıyoruz. İşaret parmağınızı yan tarafınızla alnınıza sıkıca bastırın. İkinci elinizle cildi sabitliyoruz ve dokularda hafif bir gerginlik yaratarak hafifçe aşağı çekiyoruz. Çeneyi aşağı doğru yönlendirin. Kırışıklar boyunca yatay olarak aktif hareketleri yapıyoruz. Yavaşça başlıyoruz ve basıncı kademeli olarak artırıyoruz. Ovalarken alnınızın kemik tabanını hissetmelisiniz. Sadece parmağınızla cilt üzerinde kaymanın bir anlamı yoktur. Hareketiniz ne kadar derin olursa alnınızın kasının çalışması o kadar iyi olacaktır. Ardından hareket yönünü değiştirin. Çapraz ve dikey olarak hareketleri yapıyoruz. 2-3 dakika yapıyoruz. Ve şimdi ikinci hareketi, avucunuzu alnınıza doğru bastırın. Dairesel hareketleri çok yavaş gerçekleştiriyoruz. Boynun gerilmemesi için başımızı biraz öne doğru eğiyoruz. Omuzlarına dikkat edin, kulaklarına doğru kaldırmayın. Her turda avuç içi hareketleri daha derine iner ve daha yavaş gerçekleştirir. Bu şekilde alnın tüm yüzeyinde çalışıyoruz. 2-3 dakika içinde gerçekleştiriyoruz. Egzersizleri tamamladıktan sonra cildinize nemlendirici krem sürebilirsiniz.